Yine yağmur birikti gözlerimin göğünde. Yüreğimi güç bela tutuyorum. Gel de gör. Çırpınıp duruyorum yokluğunun ahında. Her sözümü çaresiz yutuyorum. Gel de gör. Küskünüm yastığıma, yatağıma, geceye. Hiç anlam yüklemedim bu saçma bilmeceye. Kalemimin sırtında can çekişen heceye. Feryadımdan bir şeyler katıyorum. Gel de gör. İsyan edemiyorum. Derdin göğsümde kutsal. İsterse mahşere taşısın bu kırık sal. Aşkın derin denizim, yokluğun sessiz kumsal. Bedenimi güç bela itiyorum. Gel de gör, gel de gör. Hiç ışık yoksa bile umudum canda baki. Bir gün olur da yolun döner bana illaki. Yaşayan bir cesedim, ölmüş gibiyim sanki. Çırpındıkça en dibe batıyorum, gel de gör. Ne olursun göz göze gelebilsek bir tek an. Sensiz geçen her anım, saniyem bile ziyan. Yok oldum yokluğunda. Tükendim ayan beyan. Eksiliyor, eksiliyor. Bitiyorum. Gel de gör. Gel de gör. Tekirdağ'dan Gülşah Dağlı kitabı olan bir gönül dostumuz, şair. Gerçekten bu yüzyılın Cemal Safi'den sonra hece veznindeki kadın versiyonu. İnanılmaz güzel yazıyor arkadaşlar. Eksiliyor, eksiliyor, bitiyorum. Gel de gör. Yüreğine sağlık Gülşah Dağlı. Gülşah Dağlı şiirleriyle sizi daha yakinen tanıştıracağım. Az kaldı arkadaşlar. Bazı projelerimiz var.